Bir mağazada bir günde satılan pantolon ve gömlek sayısı ve birer adetlerin fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu mağazada ürünlerin satışından toplam 12.000 TL'den az gelir elde edildiğine göre satılan gömlek sayısı en fazla kaçtır demiş. Az gelir elde edildiği gibi bir ifade kullanıldığı için bir eşitsizlik sorusu. Pantolon ve gömleklerin miktarları ve kaç lira oldukları yazılmış. O zaman pantolon satışından elde ettiğimiz gelir 20 çarpı 240'tan 4800 lira olur. Gömlek satışından elde ettiğimiz gelir, gömlekler 180 lira, x liradan sattığımız için 180x olacak. Toplam bu para 4800 ve 180x'in pantolon ve gömlekler için yapılan harcamanın toplamı 12.000 TL'den az olacak. Bu eşitliği çözüyoruz. 4800'ü eşitliğin öbür tarafına atarsak 180x 12.000 eksi 4800 diyerek bakarsak buradan elimizde kalan değer 7200 olacak. İki tarafı da 180'e bölersek x'in ne olduğunu bulmuş olacağız. 180'e böldüğümüzde 720 18'e bölünürse 40 yapar. O zaman x'e yazabileceğimiz en büyük değer 39, 38 diyerek gidebilecekken en büyüğü 39 olacak.